Arnavutköy'deyiz. Yine bir Octavia ile karşınızdayız. Abim sağ olsun tamponu ben indiririm dedi. Kendisi de tamirciymiş. Tabii gündüz ledi böyle turuncu hale gelmiş. Diğeri bundan daha kötü. Şimdi onarımını yapacağız. Sağ olsun tamponu da indirmesi bizim işimize de geldi. Güzel oldu bu iş. Şimdi onarımını yapacağız bunu. Station Wagon Octavia. Herhalde Station Wagon'da ilk yapışım benim bu. Tekrar bir video hazırlarız.